Haberin merkezi Nora Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ülkemiz ve Aksaray gündeminden derlediğimiz haberleriyle karşınızdayız. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu yılbaşı gecesi görev başında olan polis memurlarını yalnız bırakmadı. Vali Kumbuzoğlu Aksaray kom noktasında nöbet tutan polis memurlarıyla tek tek selamlaştı ve özverili çalışmalarından dolayı tebrik etti.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, yılbaşı gecesi görev başında olan polis memurlarını yalnız bırakmadı. Vali Kumbuzoğlu, Aksaray noktasında nöbet tutan polis memurlarıyla tek tek selamlaştı ve özverili çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Vali Kumbuzoğlu, uygulama noktasında durdurulan araçlardaki vatandaşların da yılbaşını kutladı.
Yılbaşı tabii ülkemiz genelinde güzel, muhabbetli ve sevenler, komşular, akrabalar, birbirini seven dostların birbirlerini ziyaret ettikleri, görüştükleri, telefonla en azından ulaştıkları bir gece olarak biliniyor. Biz de Aksaray'da özellikle kamu görevlilerini unutmadık. Polisimizi, askerimizi, yüz on iki çağrı merkezimizi, sağlık personelimizi yerlerinde ziyaret ederek özellikle nöbet tutan kardeşlerimizi yalnız bırakmadık. Kendilerine yeni yıllarını tebrik ettik. Aileleriyle birlikte güzel bir ömür geçirmeleri konusunda temennilerde bulunduk. Değerli basın mensupları, bunlar zor görevler. Büyük fedakarlık gerektiren görevler. yedi yirmi dört saat tüm vakitlerini rizikolu görevlere ayıran bu kardeşlerimizi hepsini alnlarından tek tek öpüyorum diyorum. Onları yetiştiren, bu topluma kazandıran annelerini, babalarına Allah onlardan razı olsun. İyi ki varlar. Biz bu itibarla bu gece mesaisini biraz daha devam ettireceğiz. Geri kalan tüm kamu görevli arkadaşlarımızı nöbet başında ziyaretlerimizi sürdüreceğiz. Sevgili Aksaraylı hemşehrilerimizin de güzel gecesini tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah ülkemize zeval vermesin. Vatanımız, milletimiz sağ olsun. Bütün vatandaşlarımızın birlik ve beraberliği daim olsun. Her zamankinden çok daha fazla. Ülkemizin her tarafı ateş çemberi. Birlik beraberliğe çok daha fazla ihtiyacımız var. Özellikle bu gece yılbaşında bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Allah birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın.
Herkesin yılbaşını tebrik ediyorum. Güzel bir yıl temenni ediyorum. Sağlık ve huzur dolu güzel bir ömür sevdiklerimizle diliyorum. Sağ olun, var olun. Evet, değerli mesai arkadaşlarım, kahraman polislerimiz ve kahraman askerlerimiz, sizlerin ve ailelerinizin yeni yılınızı tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hayırlı ve güzel bir ömür diliyorum, temenni ediyorum. iki bin yirmi dört yılı Aksaray'da kahramanca, fedakarca çok başarılı bir dönem geçirdik. Sizleri bu başarınız dolayısıyla hepinizi alnlarınızdan tek tek öpüyorum, kutluyorum. Aynı başarıyı iki bin yirmi beş yılı içerisinde de göstereceğinizden hiçbir kuşkumuz yoktur. Değerli mesai arkadaşlarım, sevgili polis kardeşlerim, sevgili askerlerimiz, vatan size minnettardır. Eğer biz bu toplumda, sokaklarda rahat gezebiliyorsak, evlerimizde rahat uyku uyuyabiliyorsak, sevdiklerimizle birlikte huzur içerisinde vakit geçirebiliyorsak, bunun yegane sebebi sizlerin gayretleri, sizlerin fedakarlığıdır. O yüzden vatan millet size minnettardır. Sizleri yürekten kutluyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Sizleri doğuran ananızdan Allah razı olsun. Annenize, babalarınıza, hepinize saygılarımı sunuyorum. Evet, tekrar iki bin yirmi beş yılı yeni yılınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, bütün yakınlarınızla sizlere güzel, sağlık dolu, huzur dolu bir ömür diliyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu yılbaşı gecesi münasebetiyle TOKİ Hasan Dağı Polis Merkez Amirliği'ni ziyaret etti.
Albay Bey.
Polis Merkezi Amiri Komiser Zeka Çoban. Sayın Valim arz ederim.
Polis memuru Büşra Göral, arz ederim Sayın Valim.
Yeni yılını tebrik ediyorum. Bu anlamlı ve güzel gecede, yılbaşı gecesinde çok değerli kardeşlerimizi, polislerimizi, güvenlik güçlerimizi yalnız bırakmayalım. Ve sizlerle bu güzel günde, gecede bir arada olalım. Biz de sizleri kutluyoruz, sizleri tebrik ediyoruz. Güvenlik güçlerimiz, polisimiz, askerimiz, göz bebeğimiz, namusumuzun, malımızın, canımızın yegane varlığı ve güvencesi sizlersiniz. Sokakta, caddede, bahçelerde gezebiliyorsak, yürüyebiliyorsak, dinlenebiliyorsak, nefes alabiliyorsak biz bunu size borçluyuz. Bu kıymetli, değerli yaşam kıymetini sizlere borçluyuz. Tabii her şeyin çok kıymetli değeri var. Ee, güvenlik gerçekten hayatımızın önemli bir parçası. Bu vesileyle şehit polislerimize, askerimize, Cenab-ı Hak inşallah mekanlarını cennet eder. Polislerimizle zaten sürekli iç içeyiz, beraberiz, birlikteyiz. Emniyet Müdürümüz Vekil Bey zaten bütün sorunlarımızla ilgileniyor. An be an bütün ihtiyaçlarımızla ilgili e, raporları bize iletiyor ve biz elimizden geldiği kadar sizlerin çalışma şartları konusundaki ne kadar eksiklikleriniz varsa, talep ve temenniniz varsa gidermeye çalışıyoruz.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Zafer Öztürk bu sene başladı.
Komiser Zeka Çoban, yedi yıldır buradayım Sayın Valim.
Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ile başlamıştı ziyaretlerini. Çağrı Merkezi personeliyle bir araya gelen Vali Kumbuzoğlu çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Alo, çağrı merkezi, buyurun.
Aksaray Valisi yılbaşında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni ziyaret etti.
Hepinizin yeni yılını tebrik ediyorum. Tabii iki bin yirmi beş yılına girerken bu son gecede, güzel, anlamlı gecede sizi yalnız bırakmak istemedik. Birlikte olalım dedik. Bu güzel, anlamlı gecede beraber hasbihal edelim dedik. O yüzden sizleri ziyaret ettik. Zor bir görev yapıyorsunuz. Bunun bilincindeyiz. Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. İnsanların en zor anlarında, dönemeçlerinde hayat kurtarıyorsunuz. Ve çok büyük dualar alıyorsunuz. Bunun farkındayız. Devlet olarak, valilik olarak, bütün kurum kuruluşlarla sizlerle birlikteyiz. Her türlü ihtiyaçlarınızla, her türlü taleplerinizde her zaman yanınızdayız. İşlerinizin önünü açmak için her zaman biz de seferber olmaya hazırız. Alo, çağrı merkezi, buyurun. Ne, hangi apartman? Acil ambulans. Hangi mahalle oluyor? Taşpazarı. Taşpazarı Mahallesi. Evet, tamam. Notumuzu aldık. Notumuza hemen ambulans gönderiyoruz. Polisimizi gönderiyoruz. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Yeni yılınızı da tebrik ediyoruz. Hayırlı akşamlar. Buyur kardeş. Acil çağrı merkezi. Buyurun, buyurun. Yardımcı olalım hemen. Efendim? Emniyeti hemen bağlayalım. Hemen bağlayalım. Geçmiş olsun. Hayırlı yıllar diliyorum. Yeni yılınızı tebrik ediyorum. Kutluyorum. Hangi mahalle, sokak? Not alalım. Hangi mahalle? Aratol İstikbal Mahallesi. Ee, evet. Sultan Mesut K Y K Yurdu. Karşıda ateş yakıyorlar, öyle mi? Ateş yakıyorlar. Ya, yangın durumu var mı yoksa? Evet, tamam. Rahatsızlık veriyorlar tabii o civardaki vatandaşlarımıza, huzur bozuyorlar. Hemen müdahale ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Polise aktarıyoruz hemen. Polise aktarıyoruz derhal. Peki, yeni yılınızı tebrik ediyoruz. Kutluyoruz.
Vali Kumbuzoğlu'nun ziyaretleri arasında Aksaray İtfaiyesi de vardı.
Tabii çok kıymetli bir görev yapıyorsunuz. Yerine göre canınızı ortaya koyuyorsunuz. Seve seve çok büyük bir mesuliyet altına giriyorsunuz. Rizikolu bir göreviniz var. Bir itfaiye aracı acı sirenle ilerliyorsa aklıma siz geliyorsunuz. Ee, özellikle bu şehrin valisi olarak bu duyguları en e, üst düzeyde e, seyrediyoruz sizler için. E, şunu bilin ki devlet olarak, şehrin valisi olarak e, sizlere bir telefonun bir ucu kadar yakınız. E, her türlü sorunlarınızda, sıkıntılarınızda, e, ne türlü herhangi bir eksikliğiniz varsa, gerek görevinizle alakalı, gerek her konuyla alakalı her zaman yanınızda olduğunuzu, olduğumuzu yürekten söylemek isterim, sizinle paylaşmak isterim. O bakımdan e, bütün arkadaşlarım, sadece ben değil, tüm kamu kurumları her zaman yanınızda. Kıymetinizi, değerinizi biliyoruz.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören çocukları ziyaret eden Mehmet Ali Kumbuzoğlu minik hastalara hediyeler vererek onların moral ve motivasyonunu arttırdı.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören çocuk hastaları ziyaret etti. Vali Kumbuzoğlu minik hastalara hediyeler verdi.
Ağrın var mı kızım? Gel bir elini öpeyim ya. Geçti mi?
Maşallah.
Ağrısı da geçer şimdi. İyi de olur.
Bir daha öpeyim. Geçti ağrısı da.
Öyle oldu.
Allah bağışlasın. Çok tatlı ya.
Evet.
Ya. Prenses. Ah. Ağrısı var orada. Ah. Bak şuraya koyayım mı?
Seversin sen Ağrısı.
He? Oo, çok zor bir şey bu ya. Ne yaptık? Müdahale.
Antibiyotik ağrı kesici.
E, şeyde, serum da var.
Bebek de bizim.
Allah bağışlasın.
Sen de mi geldin?
Yenimizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Prenses kardeşi herhalde.
Aynen öyle abi.
İsmi neydi?
Rüzgar.
Rüzgar. İsmi üzerinde. Rüzgar nasılsın? Çok geçmiş olsun. Neyin ağrıyor?
Neydi? Sara bu da.
Sara. Ha bakalım. Piti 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 piti.
Beraber misiniz?
Ben oraya da var. Bak
Beraber misiniz? Gelin.
Gelecek.
Gelin.
Gel gel.
Al bakalım.
Aferin.
Yılbaşı nedeniyle değişik etkinliklerimiz oldu. Ee, ve şu anda aslında yaptığımız ziyaretlerin, tebriklerin en anlamlı noktasındayız. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin hayatta göz açtıkları merhalede şu anda ziyaretlerimizi yaptık. Dört evladımız yılbaşında gece saat yirmi dört civarlarında dünya göz, gözlerini açtılar. Biz annelerini babalarını kutlamak hem de sevgili bebeklerini, yavrularını bağrımıza basmak için e, ziyaretimizi yaptık ve e, sevinçlerine ortak olduk. Ve bebeklerimizin bundan böyle hayatları güzel olsun, başarılı olsunlar, vatana, millete, devlete yarayışlı, özverili çocuklarımız olsun temellerinde bulunduk. Ben tüm annelerin, babaların geleceklerinin güzel olmasını bu yılbaşı münasebeti temenni ediyorum. Annelerimiz, babalarımız çok kutsaldır. Her anne ve baba toplum için, devlet için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Evlatların iyilikleri, güzellikleri ve başarıları tamamen anne ve babanın özverilerine bağlı. Buna inanıyoruz, buna güveniyoruz. Sağlıklı bir devlet, başarılı bir devlet, geleceği ufku açık bir devlet ancak kaliteli, yetişkin, özverili anne ve babalar sayesinde olacağına inanıyoruz. Bu yavrularımız onlara emanet öncelikle. Ben tekrar tüm yavrularımızın geleceğinin bahtlarına açık olmasını diliyorum. Yeni yıllarını tebrik ediyorum. Burada tüm sağlık personelimizin emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Yaptıkları hizmetler genel olarak çok önemli, çok değerli. Ama özellikle burada canların dünyaya açılması noktasında, bebeklerin dünyaya ilk adım atması noktasında üstlendikleri vazifelerinden dolayı tekrar tekrar kendileri kutluyorum, tebrik ediyorum. Tüm sağlık çalışanlarımızın da yeni yılını tebrik ediyorum.
Aksaray Emniyet Müdürlüğü ekipleri yeni yıl gecesinde şehir genelinde huzur ve güvenliği sağlamak amacıyla trafik ve asayiş ekipleri yılbaşı gecesi boyunca çeşitli uygulama noktalarında denetimler gerçekleştirdi.
Aksaray Emniyet Müdürlüğü ekipleri yeni yıl gecesi şehir genelinde huzur ve güvenliği sağlamak için teyakkuzdaydı. Trafik ve asayiş ekipleri yılbaşı gecesi boyunca çeşitli uygulama noktalarında denetimler gerçekleştirdi. Trafik kurallarına uymayan sürücüler ise emniyet ekiplerinin sıkı takibinden kaçamadı.
Alkol denetimlerinde yasal limitlerin üzerinde alkollü olduğu tespit edilen sürücülere yasal işlem yapılırken, çok sayıda sürücüye de trafik kurallarına uymadıkları için idari para cezası uygulandı. Aksaray Emniyet Müdürlüğü yetkilileri, denetimlerin halkın can ve mal güvenliği için titizlikle yürütüldüğünü belirterek, vatandaşlara trafik kurallarına uymaları konusunda bir kez daha uyarıda bulundu.
Bilmiyorum ki abi, oradan halde bakan. Dok şey değişti ya. İşte ikinci galiba bu. Bir bir değil mi? Tamam.
Anadolu Ajansı Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan ve uzun süre Esad'ın ailesinin ikamet ettiği evi günümüzdeki halini görüntüledi. sekiz Aralık'tan bu yana ev terk edilmiş haldeydi. O anlar kameraya yansıdı.
Anadolu Ajansı, Esad'ın Şam'da bulunan evini görüntüledi ve geriye kalanlar kameraya yansıdı.
Suriye'de Beşar Esed ve ailesinin yaşadığı Şam'ın Maliki mahallesindeki konuttayız. Beşar Esed sekiz Aralık'ta ülkeden kaçarak Rusya'ya sığınmıştı ve ardından da halk buraya gelerek bu evi yağmalamıştı. Hala daha etrafta Esed ailesinin üyelerinin resimlerine, kişisel eşyalarına rastlamak mümkün. Örneğin burada Beşar Esed'in trafik kazasında hayatını kaybeden Basil Esed'in fotoğrafları var ki kendisinin aslında Beşar Esed'in yerinde olacağı söyleniyordu. Beşar Esed bu yüksek duvarların arkasında lüks ve şatafatlı bir hayat yaşarken bir yandan da Sidnaya, Filistin gibi hapishanelerde halkına işkence ediliyordu.
Denizli'nin Çal ilçesinde meydana gelen olayda sivil eğitim uçağı zorunlu iniş yaptı. Pilot sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı.
Denizli'nin Çal ilçesinde meydana gelen olayda sivil eğitim uçağı zorunlu iniş yaptı. Pilot sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Denizli'nin Çal ilçesinde bir sivil eğitim uçağı Uşak'tan Çardak Havalimanı'na gitmek üzere havalandıktan sonra zorunlu iniş yaptı. Çal ilçesi İsabey Mahallesi Ali Çeşmesi mevkisinde henüz belirlenemeyen bir nedenle zorunlu iniş yapan uçak ters döndü.
İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Denizli Valiliği tarafından yapılan açıklamada, bugün sabah saatlerinde sivil bir eğitim uçağı Uşak'tan kalkarak Çardak Havalimanı'na giderken Çal ilçesi İsabey Mahallesi Ali Çeşmesi mevkiinde ovaya zorunlu iniş yapmıştır. Zorunlu iniş sırasında uçak ters dönmüştür. Pilot, sağlık ekiplerimizce müşahede amaçlı hastaneye sevk edilmiştir. Pilotun sağlık durumu iyidir denildi.
Halı saha maçları spor ve eğlence amacıyla yapılan etkinlikler olmasına rağmen idmansız ve aşırı özgüvenle oynanması durumunda ciddi sakatlıklara yol açabiliyor. Haberimizi detayını izleyelim.
Halı saha maçları eğlenceli bir aktivite olmasına rağmen idmansız ve aşırı özgüvenli oynandığında ciddi yaralanmalara neden olabiliyor.
Sakatlıklara yol açabileceği için her zaman dikkat edilmesi gereken alanlar. Şimdi biz bu sakatlıklara genelde ayak bileği yaralanmaları, bazı diz yaralanmaları, işte ön çapraz bağ yaralanmaları, menisküs yaralanmaları gibi gördüğümüz gibi bu şekilde olduğu gibi parçalı kırıklarla da karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden halı sahalarda spor yapan insanlara özellikle şunu söylemek istiyorum. Halı saha dışında da en azından koşu, egzersiz gibi yöntemlerle kendilerini halı sahaya hazırlamaları lazım. Gerekli esneklik ve çevikliği kazanmaları için. E, gene de e, çok yağmurlu, çok e, soğuk havalarda, halı sahalarda e, daha dikkatli olmalarını, daha iddiasız maçlar yapmalarını özellikle tavsiye ediyorum.
Var mı herhangi bir hassasiyet?
Şurada biraz, evet. Sağ kolum daha çok böyle.
Egzersiz yaptığında ben beş yıldır on yıldır halı sahaya gidiyorum demekle olmuyor bu özgüven. Ee, çok e, dediğim gibi kişiler kendilerini profesyonel futbolcu gibi görüyor. O on birdeki sporcudan daha iyi oynarım ben diyebiliyor. Bu özgüven tabii ki yaralanmaların riskini arttırıyor. Sadece o yeterli değil. Hani kişinin gerçekten sportif e, durumuna bakmamız gerekiyor. Kuvvet durumuna, denge durumuna, hani e, ne durumda, aktif mi gerçekten? Çünkü bizde haftada bir egzersiz uygun değildir bizim için. En kötü haftada üç gün, yüz elli dakika toplamda egzersiz yaparsa bu kişi hani spor alışkanlığı vardır diyebiliriz basitten. Ama e, kişi haftada bir, iki haftada bir kendi özgüveniyle bu hareketleri yapmaya kalkışırsa spor yaralanması da çok sık karşımıza çıkıyor.
Nora Ana Haber Bülteni ile karşınızda olduk. Yarın tekrardan aynı saatinde görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.